Hanımefendi yaklaşık 2 hafta önce geldi. Saçlarına işlem yaptırmak istediğini söyledi. Açma işlemi yapılacaktı. Saçlarınız dedim hasar görüyor. Önce bir test yaptık. Saçların hasar görüyor. Kesinlikle dedim bu saçı yaptırma. Hani biz yapamayız. Başka yerde de yaptırırsan saçlarını yakarlar dedim. Tamam abi dedi. Sonra saçına işlemler yaptırdı falan filan. O gün ödemesini yaptı gitti. Daha sonra aradan 2 hafta geçti geldi. Bekir abi dedi ben dedi senin dediğini dinlemedim. Gittim başka kuaförde saçımı yaktılar. O kuaförü mahkemeye verdim. Şudur budur. Yani geldi bakım yaptırmak istediğini söyledi. Tamam dedim yaparız. O sırada makyaj da yaptırmak istediğini söyledi. Tamam dedik onu da yaptıralım. Ondan sonra sohbet muhabbet sürekli Bekir abi işte gittim şöyle, Bekir abi gittim böyle, o kuaför böyle, şu şöyle. Şimdi bana dedim bir kere meslektaşlarımı kötülemek yerine sadete gelelim, sonuca gelelim. Ben sana yapmaman gerektiğini anlatmıştım. Herkes de bilinçli çalışmadığı için maalesef bazen böyle sorunlar yaşanıyor, yanma gibi. Neyse abi dedi benim saçıma bakım yapalım. Tamam olur dedim. Bakımını yaptık. Makyaj istedi, makyajını yaptırdık. Daha sonra işlemi bitti. Bekir abi dedi üzerimde para yok. Geçen şu an dedi kartım da yok. IBAN'ını atsam olur mu? Tabii olur dedim. Neden olmasın? Sonuçta bir kere geldi. İkinci kez geldi. Kıyafetinden de zaten hani öyle bir şeyi görüntüden düşünemez. Düşünemez kimse. Neyse tamam dedim. Arkadaşının birine IBAN'ı attı. Bu hesaba dedi işte 1000 lira atar mısınız? Sonra abi dedi benim acil çıkmam lazım. Sen de dedi çaldırayım telefonum numaram sende olsun. Olur da dedi hani hesaba geç düşer bir şey olur. Haberleşiriz. İyi dedim tamam. Çaldırdı. Ondan sonra baktım yürüyerek gitmeye başladı bu. O anda da zaten bir şey diyeyim hani dur gitme de diyemedim. Çünkü telefon numarasıyla benim telefonumu çaldırmış. Sonra ne WhatsApp'a bakıyor. WhatsApp'tan engelledi zaten bizi. Arıyorum telefonu açmıyor. Yani diğer kuaförlerimizin de bu konuda biraz daha dikkatli olmasını istiyorum. Hani çok büyük bir zarar değil ama sonuçta zarar zarardır. Gereksiz yere gereksiz bir olayla muhatap olmak zorunda kaldık.
Bundan sonra IBAN olayı yok. Herkes nakit ödesin. Kuaför meslektaşlarıma da buradan seslenmek istiyorum. Dikkatli olun arkadaşlar. Her yerde kamera var, kayıtları var. Kendisine bizzat attım bunu da. Kamera kaydım var. İşte bak bunu eğer ödemezsen ücretini sosyal medyada ve haber kanallarında kendini izlersin dedim. Gördü ama ona da cevap vermedi. Çekti gitti, başımıza gelen olay bu. Ya Avcılar gibi bir yerde hiç düşünmediğimiz şey başımıza geldi. İnşallah tekrar olmaz. Yani insanlara aslında bu şekilde güvenimizi de kaybediyoruz bir nevi. Birbirimize güvenmeyeceksek ya bu tür insanlar güvenini sarsıyor insanların. Tabii benim müşterilerim samimiyet odaklı bir insan olduğumu bildiği için bu da onu çözdü. Geldi, vurgunu yaptı gitti. Çok büyük bir vurgun değil ama gereksiz bir olay. Böyle bir olay yaşadığımız için de üzgünüm. Ama artık daha dikkatli davranacağız mecburen. Bakımımız bitti. Şu an bekleme aşamasındayız. Vantilatör görünmüyor değil mi arkadan? Kamerada. <laughs>